Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı videolar deneyeceğiz.
<laughs>
Bugün hem XROLL ENJOY yumurta bir de sihirli kutu.
Silip.
Ben en ağırını seçtim.
Bende de iki tane.
Kardeşim iki tane seçti ama birisini açmak istemedi.
Yerini açacağım.
Bu da XROLL ENJOY aldı. O yumuşak bununki. Benimkisi sert. Ben yani hepsi aldım sert ya. Ben ilk önce sihirli kutudan başlamak istiyorum. Siz bunları çok seviyorsunuz.
İkinci parça.
Hatta özellikle videolar arasında en çok hani YouTube'da ilk paylaştığım sihirli kutu videosu çok izlenmişti. Ben de o yüzden evet, ben de o yüzden neydi, yine yapmaya karar verdim.
Çünkü o ilk video.
Yine izleme gelir diye belki. Şu en ağırı şu pembe olan, ben pembeden başlayacağım.
Ben de pembeden başlayacağım.
Aa! Aa!
Aa, stres şarkı.
Arkadaşlar.
Stres şarkı. Oo.
Arkadaşlar. Rama bende de yine şey çıktı.
Oo.
Sakız çıktı.
Stres şarkı.
Bak sana dedim, stres çarkı.
Şarkı.
İkincisinden başlıyorum ben arkadaşlar.
Önce.
İkinci kutu.
Bekle abi, sakız önce.
Başla. Ya topaç.
Topaç mı?
Topaç çıktı.
Bana.
Arkadaşlar topaç çıktı.
<gasps> O yine stres şarkı.
Aa, arkadaşlar iki tane stres çarkı çıktı. Bende çıkanla aynısı çıktı.
<laughs> Stres şarkı.
Arkadaşlar ben de neydi topaç da şu neydi yine bana bir kez çekiç çıkmıştı ya. Bu sefer farklı hali çıktı.
Böyle bu da dönüyor.
Ay.
<laughs> Torun baltası çıktı.
Arkadaşlar çekiç çıktı. Arkadaşlar bende artık hep şey çıkıyor. En ağırını seçiyorum, hep bu böyle tamir şeyleri çıkıyor.
Bende de bundan iki tane çıktı.
Bir kere de böyle hani böyle pense gibi bir şey vardı ya. Bir de şimdi bu çıktı. Çok güzel kokuyormuş.
Arkadaşlar çok güzeller.
Sakıza geçelim. Sakız nasıl resimde? Ya sakızı boş ver. Zaten normal bildiğimiz sakız. Ben bunları koyuyorum.
Evet, dövmelerini merak ediyorum.
X-Roll'dan başlıyorum ben şimdi.
Ben de dur. Ha, hep hızlı gidiyorsun abi.
Ay git.
Açılmıyor.
Ben diğer kısımdan başlıyorum. Aa, açıldı. Burası çikolata kısmı. Oyuncağa ben geçtim. Oyuncak sertti. <gasps> Aa! Bu ne? <gasps> Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Oyuncak.
Bakalım ne olmuş.
Aa, ben de iki çıkan.
Ne?
Değilmiş.
Yok. Aa, lastik de çıkmış herhalde.
Bu ne?
Bu ne? Ya anlamam gerek ki. Bakayım.
Aa, fırlatıcı mı? Bu ne?
Aa, bu herhalde bir gemiymiş. Kameralı mı? Nasıl?
Fırlatıcı gemi. Ha!
Nasıl?
Ver ver, bu fırlatıcı, ben bunu anladım.
Anlamadım. Arkadaşlar sihirli kutudan çok güzel oyuncaklar çıkıyor. Bir kesenin de neydi arkadaşlar? Videosunu çekmeyi unutmuştum ama her zamanki gibi. Ondan da bir keresine neydi böyle pense gibi bir şey çıkmıştı aslında. Bilmiyorum ama çikolatasına ben geçtim. Çikolatası nasılmış? Çikolatası normal çikolata.
Abi al şunu.
Ay.
Al şunu şöyle bir tak. Şu lastiği o çizgilere tak.
Ha. Çizgileri mi takacağız?
Evet tak. Sonra bana ver, ben tamir edeyim.
Hı.
Evet tak. Tamam.
Nereden biliyorsun ama sen? Neyse ben çikolatayı deniyorum.
Çünkü bende de bir tane çıktı.
<gasps> Aa, çok güzel.
Yıldız gevreği. Bak bak şimdi. Şunu ver.
En sevdiğim çikolata. Hatta en sevdiğim.
Bunu ben biliyorum abi. Bu bende çıktı bak. Şunu şöyle yapıyorsun. Bak fırlatıyor. Bak fırlatıyor.
Nasıl? Bak.
Bak şunu şöyle batırıyorsun.
Hı hı.
Çizgisine göre bak. İçine batır.
Tamam.
Batır. Bak. Bak. Bu bende de var uçak.
Aa, ne güzel. Arkadaşlar bir de çok güzel kremalı çikolata çıktı.
Ben de deneyeceğim önce.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Denemek istiyorum.
Abi kapatma. Ben de deneyeceğim.
Neyse ben çikolata yiyorum o zamana kadar.
Ye.
Aa, beyaz çikolatayı ben çok seviyorum bu arada.
Ben de. Abi.
Gevrek bence güzel, normal.
Bekle abi ya. Tek videoya başlıyorsun.
Videoyu kapatıyorum.
Ya hayır.
Tamam.
Böyle bir şeymiş.
Tamam.
Ne? Ne?
Benim sakızım.
Olmaz. Olmaz abi. Ne yapayım? Ne yapayım? Verme.
Zaten istemedik çok.
Ne?
Hiç. Güzel.
Bir şey mi dedin yoksa söyledim bunu?
Bu anne.
Bahanesi mi var?
Var.
O zaman götü boklu sen. Aa, bu da böyle bir şeymiş. Bu ne yani, anlamadım şimdi. Üstüne tak.
Arkadaşlar bu bayağı çok terbiyesiz konuşmalar başlatmış.
Çok güzel.
Nasıl? Ya arkadaşlar. Hiç de güzel bir şey çıkmadı.
İyi ki çıkmamış.
Aa, bu kamera.
Abart.
Abartmıyorum.
Abartıyorsun.
Abartmıyorum. Bana ne çıkmış? Bu.
Çikolatayı ben bu arada bitirdim bile 2 dakikada.
Abi.
Ama çikolatayı bitirene kadar videoyu kapatacağım.
Hayır.
Evet, çikolatayı bitirdikten sonra videoyu kapatacağım.
Tabii hayır.
Ama şu an bekleyecek miyim 10 saatte? 6 dakika oldu resmen.
Of. Çıkartamam. Açayım. Ana.
Normal çikolata arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Hayır. Göstereyim ben de bir.
Ne?
Oo.
Bu arada ben bu XROLL çikolatalarını çok seviyorum ha.
Bende de bu çıktı.
Kaç tane?
Güzel. Ben bilmem.
Dop dolu çıktı hani benimkisi kadar. Neyse arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın.
Şey.
Toy Box videosu da yarın yapabilirim belki arkadaşlar. Üçlü paket alabilirim.
Ben de sihirli kutu.
Devamın gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.